CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun seccadeye ayakkabılarıyla bastığı fotoğraf skandalının ardından sosyal medyadan aldığı ağır tepkilerle gündeme gelmesinden sonra siyasi isimlerden de tepkiler geldi. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul Platformu'nun düzenlediği iftar programına katılmış, Kılıçdaroğlu burada CHP Düzce Milletvekili aday adayı Azade Ay'la görüşme gerçekleştirmişti. Görüşme sonrasında Canan Kaftancıoğlu'nun da aralarında bulunduğu bir fotoğraf karesi paylaşıldı. O fotoğraf karesinde Kılıçdaroğlu'nun ayakkabılarıyla seccadeye bastığı görüldü. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun seccadeye ayak basarak fotoğraf vermesinin ardından yapılan tartışmalarla ilgili olarak bulunan yerin temiz olması gerektiğini hatırlatarak "Seccadeye ayak basmak saygısızlıktır" yorumunda bulundu. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Diyarbakır'dan yaptığı açıklamada ayrıca İyi Parti binasına yapılan saldırı olarak lanse edilen olayla ilgili de delil yokken açıklama yapıldığını belirterek "Akşener özür dilemeli" açıklamasında bulundu.